Değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hangi ürün ne kadar kazandırır serisindeki bugünkü ürünümüz marul. Marul yetiştiriciliği konusunda biraz bilgi verdikten sonra konuyu çok uzatmadan bir dönüm tarladan ne kadar marul hasat ederiz konusuna da değineceğiz. Marul tek yıllık serin iklim sebzesidir. Serin kısmını atlamayalım. Burası çok önemli çünkü. Yazları serin geçen bölgelerde yaz yetiştiriciliği de mümkündür. Bu bakımdan yaz aylarında 1000-1500 metre olan yayla kesiminde yazlık çeşitlerin yetiştirilmesi de olağandır. Marulun yetişme süresi 2-3 ay gibi kısa bir süredir. Ancak bazı marul tiplerinde açıkta veya örtü altında değişik mevsimlere uygun olarak ıslah edilmiş çeşitlerde arka arkaya yılın 12 ayı üretim yapmak mümkündür. Salata ve marul gruplarının sıcağa karşı duyarlılıkları da farklılık gösterir. Sıcağa karşı kıvırcık baş salatalar çok hassas oldukları halde yağlı baş salatalar orta derecede hassas, yaprak salatalar da daha az hassastır. İyi bir baş oluşumu için düşük sıcaklık idealdir. Biz de bu sıcaklık derecesini 15,5 ile 18,3 arasında biliriz ve bu aralıktaki sıcaklıkta en iyi gelişimini sağlar. Ülkemizde ticari marul yetiştiriciliğinde Ege, Marmara ve Akdeniz bölgeleri başı çeker. Haziran ve Ağustos ayları arasındaki sıcak dönem dışında tüm aylarda açık alanda marul yetiştirilebilir. Ayrıca sera ve topraksız tarımın başrolünde de marul vardır. Maruldaki sıcaklık hususuna tekrardan dönelim. Donması için -4 ve -5'in altına düşmesi lazım sıcaklığın. Onun haricinde dayanıklı bir bitki soğuğa karşı. Marulun çok çeşitleri vardır. Ancak bizlerin sıklıkla kullandığı ve bildiklerimiz, yani başrolde olanlar kıvırcık marul, yedikule marul, göbek marul, iceberg marul, kırmızı marul, düz marul. Marulun toprak isteğine gelecek olursak kumlu tın ve killi tın arasında kalan topraklardır. Toprağın 20-30 santimlik üst kısmı yeterli besin maddesi içerdiği vakit marul rahatlıkla gelişir.
Marulun yetiştirileceği toprak organik maddece zengin ve aynı zamanda su tutma kapasitesi de yüksek olan bir toprak olmalıdır. Marul ekildikten sonra ertesi yıl tekrardan marul ekilmemelidir. Bununla birlikte en iyi nöbetleşe ekilecek bitkiler domates, kabakgiller, mısır, ıspanak, pancar ve havuçtur. Toprakta yeterli organik madde yoksa 4-5 ton yanmış çiftlik gübresi atılmalıdır. Yine kimyasal gübrelerden burada bahsetmeyeceğim. Bağlı bulunduğunuz tarım il müdürlüklerine giderek oradan danışmanlık hizmeti alınız. Marulun ekilmesine gelince tohumdan daha çok fide ile yetiştirilen bir üründür. Fide ile yetiştiricilikte seralarda alçak ve yüksek tünellerde mevsimine göre ılık veya soğuk yastıklarda fideler yetiştirilir. Mevsim sıcaklığına bağlı olarak 6-8 hafta arasında dikim büyüklüğüne gelirler. Marul dikilecek olan toprak derince sürülür, birkaç gün havalandırılır. Tırmık çekilerek düzlenir. Marulların ekim mesafesi ise sıra arası 40 ila 80 santim, sıra üzeri 15 ila 25 santim arasındadır. Derin dikim sevmez, büyüme ucunun da dışarıda kalması gerekir. Bu bitkiler 2-3 yaprak olduktan sonra birinci çapasını, 8-10 yaprak olduktan sonra da ikinci çapasını ister. Marulun su isteğine gelince marul çok fazla su ister. Özellikle hasat iriliğini aldıkları tarihten itibaren 15 gün önce başlar ve hasada kadar devam eder. Ne kadar iyi sularsanız o kadar iri ve sağlıklı ürün elde edersiniz. Hasat kısmına gelince olgunluğa gelmiş marullar başları bıçak ile kök boğazı kısmından kesilerek alınır. Hasat sırasında yapraklar toprak ile bulaştırılmamalıdır. Bir dönümden elde edilecek marula geldiğimizde adet olarak hesaplandığında ortalama koşullarda 7-8 bin civarı ürün elde edilmektedir. Ağırlık olarak baktığımızda da 2 ila 4 ton arası verim alınmaktadır. Bu verdiğim rakamlara çok keskin bakmayalım. Çünkü ülkemizin bazı bölgelerinde iklim ve coğrafya yine toprak yapısına baktığımızda daha fazla ürün alabildiğimiz gibi bunun altında da ürün alabilmekteyiz. Bu ve ileriki sezonda üretici dostlara başarılar diliyorum. Her şeyin yolunda gitmesi dileğiyle bereketli olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, bildirimleri açmayı ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler diliyorum.